Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda Opel Astra H veya Corsa D e, Android Multimedia'nın e, hakkında bazı bilgiler vereceğim. E, multimedyamızın e, dokunmatik ekranı bozuk, çalışmıyor. E, değişimi için dört yüz lira para istediler. Şimdi ben bunun bağlantısını dokuz voltluk pille yaptım diğer videolarımda olduğu gibi. Dokunmatiği kullanabilmek için e, bir tane mouse taktım. Şöyle göstereyim, dokunmatik hiçbir şekilde çalışmıyor. Ee, arkada şurada bağlı U S B mouse'umuz. Mini bir hoparlör bağladım. Ee, elektrik çıkışlarını bağladım. Şimdi bir test yapalım. İlk önce C D'den başlayalım. Şöyle mouse'la kontrol edebiliyorsunuz. Şu an C D'miz çalıyor. Şuradan sesi açıp kapama yapabiliyorsunuz. Buradan da değiştirme yapabiliyorsunuz. Şuradan C D'mizi tekrar çıkaralım. C D'miz problemsiz çalışıyor. S D kartımız da yine aynı şekilde U S B gibi. S D kart hazırlanıyor. Direkt içindeki müzikler açılıyor. Buradan değişiklik, sardırma ileri geri. Şöyle mouse'u göstereyim. Ee, videolara bakalım. Videoları açmadan önce şurada ayarlar kısmında ekstra ayarlar var. Pardon, sürüş ayarları kısmında e, sürüş, sürüş esnasında video izlemeye izin ver açmanız lazım. Araba şu an e, multimedya kendini araç kullanıyor sanıyor. O yüzden açmıyor. E, video kısmına gelelim. Yine flash şey, S D kartımızın içindeki videolar. Şuradan bir bakalım. S D içinde birkaç dosya olduğu için şöyle video geçişlerini buradan da yapabiliyorsunuz. Video geçişleri gayet hızlı. Android dört nokta dört KitKat Android dört nokta dört KitKat yüklü. Ee, videolarımız da bu şekilde. Bir de flash disk takıp deneyelim. Flash disk kablosunu bağlamadım. Şuradan direkt flash diskimizi takalım.
Şimdi e, direkt flash diske bağlandı. Şuradan göstereyim. Şurada U S B var. E, bir de S D kart var. Şimdi U S B'nin içine bakalım. S D'nin içine bakalım. İkisi de gayet güzel açılıyor. Hızlı videolarımız. F M radyoda e, var ama anten olmadığı için çalışmıyor. Şurada ayarlarda şöyle göstereyim. Dediğim gibi cihazın dokunmatiği bozuk. E, yapmak için altı yüz lira, pardon dört yüz lira para istediler. O yüzden uğraşmadım ben de. Daha doğrusu değişim isterseniz elinizden iş geliyorsa dokunmatik altı nokta iki inç bunun e, dokunmatik ekranı. E, altı pinli, e, altı girişli e, kapasitif dokunmatik ekran alırsanız e, uyumlu olacaktır. AliExpress'te satılıyor. Ben alacaktım. E, vazgeçtim, uğraşmak istemedim. Eğer uğraşmak isteyen arkadaşlar olursa e, bu şekilde evde e, mouse'la kullanabilir, ses sistemi yapabilir evde kendisi. Onun dışında sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Yani bu videonun amacı e, bağlantının nasıl yapıldığı, mouse'un e, bu cihazda nasıl çalıştığını göstermekti. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.